Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere peynirli poğaça tarifini paylaşacağım. Kabımızın içerisine bir su bardağı ılık suyumuzu, bir su bardağı ılık sütümüzü alalım. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı maya ilave edip hepsini karıştıralım. Mayamızın aktifleşmesi için birkaç dakika bekleyelim. Mayamızı beklettik beş on dakika, içerisine bir adet yumurtamızı ilave edip hepsini tekrar bir karıştıralım. İçerisine unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şöyle göstereyim ben size. Hamurumuzu tekrar kabımıza koyup üzerini bir streçle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Tezgahımıza biraz un serpip hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu bu şekilde yoğurup havasını çıkaralım. Hamurumuzu parçalara bölelim.
Hamurumuzu yuvarlayıp küçük bezeler haline getirelim. Hepsini bu şekilde yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar hamurlarımızın içerisine koymak için lor peyniri ve maydanozu karıştırdım. İsterseniz beyaz peynir veya kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Birazcık un serpelim ve merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Bu kadar yeterli. İçerisine lor peynirimizden bir tatlı kaşığı ilave edelim. Birazcık daha koyalım. İki kenarını bu şekilde katlayalım içe doğru. Ve rulo şeklinde hamurumuzu kıvıralım. Ucunu bu şekilde elimizde bastırarak tutturalım. Bir tane daha gösterelim. Puf puf yumuşak bir poğaça tarifi arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor, bayatlamıyor. Hamurumuzu açtık. İçerisine karışımımızdan ilave edip iki kenarını içe doğru katlayıp bir kenarından kıvıralım. Bu şekilde son ucunu da tutturalım. Hepsini bu şekilde yapalım. Poğaçalarımızı tepsimize dizdik. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Poğaçalarımız tepside mayalandı. Üzerine bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı da süt ilave edip hepsini şöyle bir çırpalım. Bir fırça yardımıyla poğaçalarımızı söndürmeden üzerine sürelim.
Yumurtamızı sürdükten sonra üzerine haşhaşlarımızı bu şekilde çapraz olacak şekilde dökelim. Susamımızdan da dökelim diğer taraflarına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir görüntü oldu. Peynirli poğaçalarımızı yüz seksen derecede fırında pişirelim. Poğaçalarımızı fırından çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapışmış birbirine, çok güzel bir şekilde kabarmış. Altı da üstü de harika bir şekilde pişmiş arkadaşlar. Şöyle bakın. Sıcacık. Şöyle keserek göstereyim ben size. Bakın sünger gibi, pamuk gibi bir tarif oldu arkadaşlar. Bakın harika, yumuşacık. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.